Beyler part üç hoş, hoş, part üç bu. Ve benim şey düzeldi. Allah'tan. Evet, böyle devam ediyoruz.
Bu part kaç?
üç. Samet, buraya giremeyiz.
Denemekten ne zarar çıkar diyeceğim ama çok zarar çıkar.
Abi benim silah kullanmam fazla iyi değil.
Sen sıkma diyorum bak. Ben yani ben iyi sıkıyorum zombilere.
Benim silah sıkmam iyi değil işte. O yüzden benim seni korumam.
Sen de dursun o silah. Kendini koru diye verdim.
Salak, ormanlıkta da var burada. Gel gidelim ya. Ay burada bizi deş.
Aynen kanka. Bence de gel gidelim.
Bak şu dağlıkta zom...
Bak bak şu karşıda zombi var bak.
Oğlum görünmeyelim oraya. Gel şuraya gidelim.
Neredesin? Ha.
Aslında part iki
Burak dakika var mı daha Burak?
var lan, daha yeni, yeni açtım. Part ikiyi bitirip tuvalete gidecektim. Onu da yapamadım.
Ha tamam. Beyler.
Bundan sonra bundan bundan sonraki part son part olacak.
Part yani ben fark etmiyorum, ben oyuna daldım. Burak bana bandaj bassana.
Ha. Bandajım. Dur oğlum, kendine bas.
Al bak verdim Burak, al yer, yere attım.
Kanka benim şu an on dakika göstergesi var ya. Beni bitirdi.
Bas bana. Tamam. Hep birazcık kafamda.
Kanka zombi gör. Bir zombi gördü bence. Karşımıza zombi çıkacak bence.
Sende yedi mermi var, bende yirmi dokuz. Toplam otuz dört mermimiz var Burak. Sen
Aslında onu ben bulmuştum, sana verdim o, o benim sana.
oğlum sen sıkamıyorsun ya, ben ondan aldım.
Zombi var, kaç. Depar at. Kanka çok...
Aha geliyor Burak, aynen. Koş. Çabuk, benim hızlı koşmam full.
Oğlum o değil de ben...
Diyorsan alayım bunu.
Bunu al ya, önemsiz. Ya da ben alayım, dur silah denemesi.
Dur oğlum sen mermini harcama. Tamam al al.
Sil...
Nişan al bak.
Heh.
Heh. Bak. Sağ nişan al. İyice nişanını al, öyle vur. Boşa mermi sıkma.
Bir zombi daha gördü, kaç.
Oy. Aha vurdu bana.
Kaç lan?
Alayım ben onu.
O benim...
Burak bana bandaj bassana.
Ha?
Al.
Bu sen tenhalarda hep bandaj istiyorsun.
Koruyorum seni.
Tenhadaysan bizi bandaj. Kanka şu an nereye doğru gidiyoruz? Bir kasaba var önümüzde.
Hani önümüze kasaba çıkacak.
Aynen. Aslında bu videoyu burada bitirmek istiyoruz.
Samet.
Bir de bunun bu video yüklemesi var daha YouTube'a ya.
Yükleriz, sorun değil de şu an benim acilen bu videoyu bitir kurtulmamız lazım buradan, videoyu bitir.
Şu an videoda mıyız?
Ha, Samet beni koruyabilir misin iki dakika?
Bravo mu?
Yok kanka, şu an mouse gözüküyor, ben hiçbir zombiye sıkamam. Yani oyunu aşağı alırsam oyun video gider.
Tamam dur. Dur. Yere yat. Tamam dur, yere yat.
Ne?
Videoyu burada bitiriyoruz mu?
Videoyu burada bitirmeyelim abi. Aynen, video burada hazır, önümüzde bir kasaba var. Diğer bölüm buraya gireriz.
Tamam. Beyler bu, bu, bu parttan sonraki son part.
Hayır, salak herif.
Bu part da bitiyor.
Bu, bu hemen şimdi bitiriyoruz salak herif.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bu arada beyler video düzenleyeceğiz. Böyle hani videonun başında yazı yazabilecek bir arkadaş arıyoruz. O da e, yazsın. İletişim bilgilerimiz var zaten kanalda. Eklesin oradan.
Aynen. Ee, diğer bölümde görüşürüz.
Tamam yani bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Diğer bölümde görüşürüz.
Tamam bitir hadi videoyu.
Kanka ama bundan sonra bizim videolarımız hep gece olmayacak tabii, sabah olacak. Büyük ihtimalle her zaman sabahı bekleyip sabaha çekmeye başlayacağız.
Tamam.
Çünkü gece har-, harbiden hemen ölüyoruz.
Tamam. Beyler bir de bize katılmak isteyenlerin yani mikrofon olması şarttır beyler.
Bize aynen.
Bir de yani gece böyle, gece değil de zaten on beş tatil,
Facebook sayfamızda beğenmeleri lazım tabii.
on beş tatil diye geceleri çekiyoruz.
Yaş sın-, yaş sınırı, dur bir, bir saniye.
Normal öğlenleri çekiyoruz.
Yaş sınırı diye bir şey yok. İster dokuz yaşında, ister on yaşında olsun.
Yani on, on, on yaşında olmasından o da çok şey olmaz. on iki yaşından büyük ol, olsun yani be.
Tamam. on bir yaşında da olur.
Tamam hadi bitir lan bizi, çok konuş.
<laughs> Tamam. Görüş, görüşürüz.